Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Room serisinin final bölümüyle karşınızdayım. Ee, özellikle bu sahnede girdim çünkü son bölüme girmeden önce güzel bir e, video bizi karşılıyor. Hatta girelim direkt bakalım ee, nasıl başlıyor. Sonrasında direkt tam çözüme tam gaz gireriz. Güzel bir başlangıç videosu olmuş aslında. Onun haricinde biraz uzun sürebilecek bir son bölüm olduğunu düşünüyorum şahsen. Hemen yine standart merceğimizle başlayacağız. Burada bir el simgemiz var. Bunu girdikten sonra bölüm açılıyor. Burayı açtığımız anda minik bir çark bizi karşılıyor. Ee, şurada bir e, mekanizmamız var. Birinci, ikinci ve üçüncü olmak üzere bir e, nota tarzı aslında sembollerin olduğu bir bölüm bizi karşılıyor. Bunu şu an e, maalesef göremiyoruz çünkü burada yazıyor. Buna ilerleyen zamanda bakacağız. Bunun haricinde neredeydi, yerini kaybettim. Şurada, evet. Bu arkadaşı açtığımızda bu çarkı koyabileceğimiz üçgen bölümlü olanın çarkını koyuyoruz ve burası açılıyor. Açıldığı anda da yan tarafta mini bir puzzle bizi karşılıyor. Buradaki amacımız aslında şu, bunları açıp hatta yapalım direkt. Şöyle yaparsak aşağı indiğimizde iki tane bölme açıldı. Birisi sol üstteki, şu an görüyorsunuz. Sol üstteki kilidi açıyor. Onu açtıktan sonra her şey sıfırlanıyor. Tekrar başlıyoruz. Aynı şeyi de yukarıdaki arkadaşa yapmamız gerekecek. Şöyle bu arkadaşı açalım. Buradan buraya çıktık ve bu kilidi açtıktan sonra buradaki düğmeyi çeviriyorum. <clears throat> Ve burası açılıyor. Bunun içinden bize bir küre veriyor. Bu küreyi üstüne şöyle çıktığımızda e, ortasında bir buton olacak bir hali var. Aynen şurası. Bunu ortaya getirdiğimiz zaman küre açılıyor. Ha, pardon, bastıktan sonra açılıyor. Bunu arkaya doğru atmanız gerekiyor. Attıktan sonra artık kare çarkımız da elimizde oluyor. Aynı şekilde çarkların olduğu yere gidiyorum. Kare çarkı koydum. Ve çekmece açılacak. Şöyle çekip açıyoruz. Evet, burası müzik kutusunu çalıştıran, daha doğrusu bu müzik kutusunu çalıştıran e, kol diyeyim. Müzik kutusu çalışmaya başladı.
Şimdi şöyle ilk durduğunda hatta göstereyim direkt. Burada iki tane bölme var. Şöyle yaparsam sol alttakine gittiğimde ilk önce alttakini alabiliyorum. Bunu aldım. Daha sonra sağa geldiğimde burada bir buton var. Ee, onu çekiyorum. Bu aşağı geliyor, artık yukarıdaki e, şeyi de alabilirim. Anahtar da yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım. Böyle. Evet. Anahtarı da aldık. Anahtar burayı açıyor. Açalım. Evet, burası müzik kutusu ile ilgili. Sol alt tarafta ne olduğunu, yani şöyle, hatta şöyle yapalım. Direkt göstereyim. Yukarıya çevirdiğimde yukarısı burasıydı. Sol altta ve sağ altta ne olduğunu artık görebiliyorum. Sol tarafta C şey ters C ve C var. Yan tarafta da notalardan oluşan ananas şey ananas demişim. Ananas beni andı. Ee, deniz anasına benzeyen bir e, sembol var. İlk önce sol alta gidelim. C ve ters C'ydi. Bunu bulalım buradan hemen. C ve ters C. Bu değil, bu. Şimdi aynı şekilde sağ altı da yapmam gerekiyor. Burası da deniz anasına benzeyendi. Aynen bu. Buralar açıldı. Artık burayı yukarıya çevirip buradaki butonlara basmam gerekiyor. Butonlara bastığım zaman burada bir kod açılıyor. Burası, burada kodu görmek için merceğe tıklıyoruz. En başta belli bir şey yok. Buradan değiştiriyoruz. Yine belli bir noktası yok. Evet, buranın beş olduğunu gördük. Burası muhtemelen yedi. Aynen. Burası da üç olacak. Ama bunu çevirmenize gerek yok. Yani beş, yedi, üç. beş yüz yetmiş üç. Direkt buraya girebiliriz. beş yüz yetmiş üç. Evet, bu puzzle'da geçtik. Evet, burası için e, şuralarda bir tutamaç olması lazım. Onları kullanmamız gerekiyor. Burası aslında bir e, küp oyunu. Bu çekmece, ha, e, çekmeceden önce hatta şunu yapalım önce. Evet, şuna bakacağız. Birincisi üçgen, ikincisi spiral, üçüncüsü de S'ymiş. Bir üçgen, iki spiral, üç de S. Bunu yaptığımız zaman buradan bir jeton çıkıyor. Bu jetonu alıyoruz. Ve şurada da Bunu yerleştirdiğimiz zaman artık bir mini piyano gibi bir noktadayız. Burada şimdi bu açıyor ve bununla farklı bir buton, yani aslında şuradaki açıyor. Bu ve bu. Buraya jetonu koyuyoruz ve artık buradan sonra bir noktada hafıza testine <laughs> artık e, giriyoruz. Düğmeye bastık. Benim mouse'um tutukluk yaptı. Buna, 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 buna ve buna. Sonuncusu basit zaten. Bunu yaptığımız zaman artık bu puzzle'da geçmiş oluyoruz. Ve bize bunun içinden bize lazım olan e, tutamaçlar çıkıyor. Tutamaçları aldık. Burayla artık bir işimiz kalmadı. Ve evet. Tutamaçları buraya ekliyoruz. Şimdi bunların olayı şu. Bunu yaptığımda yukarı aşağı hareket ettiriyor. Bunu yaptığında da sağa sola hareket ettiriyor. Bizim bilmemiz gereken tek bir şey var. Küpün görünümü burası. Buradaki kilitleri de şöyle gösterelim hatta. Böyle yaptığım zaman yani şuna e, dikkat edin. Şimdi yukarıda, buraya çevirdiğimde de en yukarıda kalıyor. Yani burada duruyor. Buradaki kilidi de bunun üstüne bırakıyoruz. Bütün kilitler için bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi bir bakalım. Aynen. Bu da buraya. Bir kilit burada var. Onu da buraya koyacağız. Şimdi en alttaki kaldı. Yani şu sağ alta getireceğiz. Böyle yaptığım zaman denk geliyor olması lazım. Evet. İlk yapışımda çok zorlanmıştım buna. Hiç anlamamıştım şeyine, sistemine. O yüzden şu an çok daha rahat. Evet. Kırmızı taşı bulduk. Kırmızı taş az önce ortaya çıkan şurada eksik parçası olan bölüm. Burada iki parça açılacak. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Buradan baktığımız zaman normalde e, şu simgeyi oluşturmamız gerekiyor. Şunu koyalım hatta buraya. Bakalım herhangi bir görüntü oluşacak mı? Aynen. Kırmızı hiçbir zaman değişmiyor. Kalanları kombinasyon yaparak değiştireceğiz. Öncesinde tabii ki buradaki taşları almamız lazım. Taşların mantığı basit aslında. Buradan geliyoruz, taşı alıyoruz. Aynı şekilde bunu hepsi için yapacağız.
Şöyle yaparsam ikincisi, yanlışlıkla çıktım. Ve evet. Bunu buraya alacağız. Bunları buraya, şunu buraya çekelim. Böyle böyle yaparsak buradan taşa ulaşmış olacağız artık. Şimdi taşları yerleştirmeye geldi sıra. Buradaki şeyi tam hatırlamıyorum ama şöyle olabilir. Hemen bakalım, kontrol edelim. Aynen. Yani kırmızı, yeşil, mavi, sarı. Böyle yuvarlak olacak şekilde söyledim. <clears throat> Evet, bu da puzzle'ımızın bir sonraki versiyonu. Artık kutu açıldı. Kutunun içinden devam edeceğiz. Dışarıda farklı herhangi bir şey olmayacak. Burada çıkan topu e, aslında eskiden bilirsiniz belki Labirent diye bir oyun vardı. E, onun bir farklı versiyonu. İçeriye aldık. Çevirdik. Bir daha çevirdik. Buraya aldık. Çevirdik. Buraya aldık. Tekrar buraya. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur çözümünü. Şöyle. Maksadımız buraya getirmek. Buraya getirdikten sonra bir daha basıyoruz ve içeri atıyoruz. Burası da tamam. Şimdi burada ışık yanıyor. Burada mercekte bakmamız gerekiyor. Mercekte baktığımız zaman ortada bir sembol var. Bu sembolü etrafa şöyle bakarak aynen bu taraftakinin üstüne denk getiriyoruz. Ve puzzle'ın ilk parçası bitmiş oluyor. Yeni bir top geliyor. Yeni bir topla da aynı şeyi yapacağız. Şöyle. Evet. İlkini aldık buraya. İkincisi buraya. Üç buraya. Şurada çift. Hmm, bir dakika, yanlış yer mi? Yaptım. Sanırım yanlış yer. Şöyle yaparsam. Her seferinde aynı şekilde kafam karışıyor benim ya. Buraya girse. Buradan buraya olsun.
Burayı biraz deneyerek maalesef şey yapabiliyoruz. Buranın net bir şeyini e, çıkarmadım ben. Net bir noktasını çıkarmamıştım. Evet, son olarak buraya geldik ve içeri aldık. Aslında oynaması çok eğlenceli bu şeyi, bölümü. Ee, izlemenizde de aslında çok bir şey yok. Kendiniz zaten çok rahat yapacaksınızdır. Şimdi burada yine standart aslında şu sembolün aynısını yapacağız. Burada sadece aşağıdan değiştirebiliyoruz bunu artık. Hemen bakalım, denk getirelim. Şöyle yaparsak. Evet. Ve kapı ve adam. Ee, adam yanlış hatırlamıyorsam şeyde, bu fotoğrafın üstünde olan adamlardan biriydi. Ve artık oyunumuz bitti. Room'un tam çözümü bu şekildeydi. Room birin daha doğrusu tam çözümü bu şekildeydi. Bundan sonra artık sıraya e, koyduğumuz oyunlardan biri Room iki. Çünkü gerçekten güzel bir e, nasıl denir? Yani çok çok güzel bir oyun ve şey, puzzle'ı çok akıllıca yapılmış bir oyun. O yüzden benim çok hoşuma gidiyor. İkinci videosunda, yani e, ikinci oyununda daha doğrusu tekrar karşılaşacağız. O oyunun da tekrar tam çözümünü e, yapmak istiyorum. O yüzden bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen e, unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.